Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sizlerle birlikte e, böyle hareket eden yazı yapacağız. Bunu bir yani edit videolarını istemişti bir arkadaşımız. O yüzden yani istek video olarak çekiyorum. Aslında bunu edit videosu deyince aklıma bu geldi. E, şimdi arkadaşlar bir tane fotoğraf veya video seçiyorsunuz ve şuradan metine giriyorsunuz. Herhangi bir şey yazın. Şuraya metin ekle. Şuraya ben ne yazayım? Bir tane, bir dakika. Şöyle. Evet, bunu yazdım. Sonra bunu tasarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela böyle stil seçeyim. Şu şekilde ya da başka bir şekilde de seçebilirsiniz. Ben böyle seçtim. Evet, şimdi böyle. Arkadaşlar şimdi bunu yaptık ya. Yazının üstüne tıklıyorsunuz ve şunu köşeye alıyorsunuz yazıyı. Burada e, böyle baklava dilimi gibi bir şey var, adını pek bilmiyorum. Ona tıklıyorsunuz. Sonra videonun sonuna gelip şöyle bu yazıyı sona doğru hareket ettiriyorsunuz. Şu şekilde olsun. Evet. Şimdi bakalım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Bunun arkasına yani bir video da koyabilirsiniz. Bu arada istediğiniz bir video, edit videosu fark etmez. Herhangi bir video istediğiniz, yani aklınıza ne gelirse varsa yoruma yazabilirsiniz. Ben zaten yazar yazmaz e, hemen video çekip atıyorum. Genelde taslaklara koymuyorum, yani beklemiyorum video atmak için. E, geçenlerde bir vlog çektim. O vlog e, şey oldu, telif hakkı yedi. O yüzden ben de sildim onu geri. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.